Koç burcu hoş geldin. Kanalımıza tekrardan sefalar getirdin. Umarım iyisin. Her şey yolunda gidiyor. Şimdi ben niyetini tut dinle yapacağım. Bakalım niyetler neler. Şöyle bir yer değişimi yaparsam. Bir de şu Rumi'yi alalım. Evet, hadi bakalım niyetlendiniz. Tabii ki ay güneş yükselen burcunuzda Koç olabilir, dinleyebilirsiniz. Bu arada beni destekleyen, seven herkese teşekkür ederim. Şimdi yollar birleşmek istiyor. Bu daha önce çok ısrarcı olduğunuz bir durum gibi. Yani bir kişiyle bir arada olma isteği, bir kişiyle ortak bir proje başlatma isteği gibi. Ama artık oradan sana bir el uzanmış. Yollarda yavaş yavaş birleşmek üzere harekete geçmiş gibi. Yollar sanki böyle bir oynuyor gibi. Bunu da söyleyelim. Hareket halinde. Böyle bir şey. Yani biriyle yolunuzu birleştirecek, kesiştirecek de olabilirsiniz. Bu evlenme anlamını da taşır. Niyetinizde böyle bir şey varsa yollar birleşiyor diyebiliriz. Kalpte bir çıban görüyorsunuz. En dibi. Bir sıkıntı var. Bir sorun var. Bu derin, çok çok derinleşen bir şey gibi hissetmedim açıkçası. Belki birkaç hafta, belki birkaç ay. Bilemiyorum. Uğraştığınız bir şey gibi hissettim. Sizi uğraştıran, stres veren, kalbe yorgunluk ve stres veren bir şey gibi hissettim. Çok derin bir anlamı yok açıkçası burada. Derin yaraların, sıkıntıların buraya öbeklenmiş olarak çıktı. Onlar farklı bir yerde. Onlar farklı bir yerde. Şu an böyle bir değişik gündeminiz var da halletmekle yükümlü olduğunuz şeyler olabilir. Artan sorumluluklar olabilir. Bilemiyorum, ya da beklemediğiniz bir şey yaşamış olabilirsiniz. Böyle. Şey derler ya, delinin biri kuyuya bir taş atmış, bin akıllı çıkaramamış. Sanki buradan bir şey çıkarmaya çalışıyor gibisin. Seni uğraştıran bir şey var. Birinin yanlış yaptığı şeyi sen düzeltmeye, telafi etmeye çalışıyor olabilirsin. Böyle bir şey gözüküyor. 8 rakamları böyle baştan başa bu tarafa kadar geliyor. 8 rakamları evlenme isteğini gösterir. İlişkisel bir çabayı gösterir. Duyguların coşmasını da gösterir. Aşk için, duygusal bir şey için savaşmayı da gösterir. Biraz kenetlenmek de vardır. Sımsıkıya tutunmak da vardır o enerjilere. Zaten biraz mahzun iki surat var. İkisi de aslında maskeli. Tilkiye andırıyor tek olduğu zaman ama tilki işte dolambaçlı şeyler, yollar tercih etmek. Kartlarını açık oynamayan biri var hayatınızda. Yine İki kişi maskeli, yani birbirinden saklamış bu zamana kadar duygularını, düşüncelerini. Kötü değil yani. Buradaki maske aslında kötü değil ama bu zamana kadar söylenmemiş, yapılmamış şeyler var. Hep maske altında kalmış gibi. O biraz belki şu an enerjisinde size mutsuzluk veriyor. Yani keşke yapsaydım. Keşke şöyle yapsaydım. Böyle. Şunu söyleseydim. Belki basiretsiz davranışlar olabilir. Hayvanlar var. Buradan boydan boya hayvanlar var aslında. Hep suratları var. Bakın bir aslan var. Suratı böyle bir düşmüş. Yani gücünüze, kuvvetinize inanıp da yaptığınız hamle boşa çıkmış olabilir. İşte cazibeniz belki yaptığınız bir şeyden istediğiniz o sonucu alamamış olabilirsiniz. Bu birazcık sizi kırmış. Bu birazcık sizi yıpratmış olabilir ama ilerleyen dönem için belki bu da senin için bir tecrübe. Şartları zorluyor olarak çıktınız. İmkanları zorluyor olarak çıktınız. Bakın yerinden sökmek istediğin bir temel var. Aslında o kadar inanılarak, o kadar güvenilerek atılmış ki bu temeller. Sonrasında gene kendi yaptığınız yapıyı kendiniz sökmeye çalışıyorsunuz. Ve sağlam yaptığın için zorlanıyorsun. Hiç bitmeyeceğini düşündüğün, sonsuza dek seninle geleceğini düşündüğün bir şey için çok emek, çaba, para, zaman vermişsin. Şimdi bir anda hani böyle bir kül avuç olması vardır ya. Yani elde kalan bir şeyin olmadığını görmek ya da değmeyeceğini görmekten sonra o yapıyı gene kendin ellerinle bozuyor olarak çıktın. Ya da bu köklenmiş bir yerdir. Bir kuruluş, bir ev. Burayı başka yere taşımak istiyor da olabilirsiniz. Yani ikinci bir yorum olarak bunu alın. Peki alt tabağımıza bakalım. Niyetleri tuttunuz. Pek bir arkaya gelecek gibi değil, böyle hemen bir kaçıyor gibi. Böyle sizi heveslendiren şeyler olabilir. Ama hevesiniz de boşa gitmeyecek ya da düşlediğiniz şeyin gerçek olabilme ihtimali fazla. Elinizde bir telefon var, bakıyorsunuz. Haber bekliyorsun demek. Konuşmak istiyorsun demek. İletişim bekliyorsunuz demek ki. Hatta bu konu sizi biraz uykusuz bırakmış da olabilir.
M, N, A, D, E, R, C harfiyle bir bağlantın var. Sanki bitmeyen bir hikaye gibi de geldi. Devamını getirmek için uğraşacağım bir şey var. Bakın bu taraf sol tarafta kalan ve sonradan akan bir şey var. Bu aslında sizin eksildiğini düşündüğünüz bir şey ama eksilmemiş. Orada sadece zamanını bekliyormuş gibi. Şey derler ya, vaktinden önce çiçek açmaz. Ama siz biraz erken yaz yaşayacak gibi de çıktınız. Onu da söyleyelim. İçindeki gelişmeler. Aslında şu destemi alsam daha iyi olur. Şunu yerine gönderelim. Eril dişilden de şunu alayım.
Şimdi burada o kalbinizdeki etkiyi söyledik. Yeni bir süreçte böyle bir kalp kırıklığı yaşıyor olabilirsin. Yani sanki bir şeyleri öğrenmek kalbini acıtmış olabilir. Yani amacı farklı olan bir insan canınızı yakmış olabilir. Yani asıl amacını öğrendiğin bir şey olabilir. Ya da kalbi üzen, kıran, yıpratan bir şey var. Şimdi bu aşk üçgenini de içeriyor. Bir takım aksiliklerle uğraşıyor olabilirsin duygusal dünyanda ama aşk için savaşmak var. Çatışan haller var. Birazcık güçsüzlük ve gözyaşı var aslında bu kartta. Ve orada dedik hayvanın çok kuvvetli. Buna rağmen hayvanların surat ifadelerinin düşük şekilde olması. Yani senin bu durumu yaşıyor olduğun anlamını taşıyor. Yani işte biraz aldanma etkisi de var burada. Yıkılmayacağını düşündüğün bir yapıda sıkıntılar yaşıyor olabilirsin. Ama şöyle baktığımız zaman bakın bu probleminiz çözülmemiş. Siz de geri çekilmiş olarak çıktınız. Sonrasında bir ermiş kartı var. Aslında şimdi burada tabii bu yaşadıklarının tecrübe alanına dahil olması var. Hepsini bir çantaya biriktiriyor gibisiniz aslında. Unutmamak var. Bir şeylerin farkına varmak var. Bunu da söyleyelim. Bir durumdan çıkarılacak dersi bulmaya çalışın. Yani neden yaşadım bunu acaba? Gibi. Ve buradan çıkardığınız dersle yol almaya çalışın. Şimdi ermiş kartında içe dönmek vardır. Birazcık içsel dünyanızı genişletmeye çalışın. Biraz daralmış olarak çıktınız. O içsel mekanınızı açtığınız zaman, genişlettiğiniz zaman o içsel artık ne diyelim, sezgilerin kuvvetlenecek, duygusal durumların kuvvetlenecek, içten gelen sesler daha yükselecek. Bunlara kulak verdikçe senin yolun açılacak gibi.
Dediğim gibi içsel alanınızı genişletmenizde yarar var. Sonra zaten bakın burada uzlaşma ihtimalleri bitti dediğim bir kişiyle anlaşma var. Tekrardan kupalar. Sen ona vermeye hazırsın, o sana vermeye hazır. Bir düzen tekrardan dengeye gelecek gibi, bakın denge kartı. Denge aynı zamanda değişimin kartı. Değişimi vurguluyor. Ya bunlar değişiyor, dönüşüyor. Sen de bunlara tabi olup dengeleneceksin. Evet, böyle ve sonrasında bakın şu çok güzel bir kart, severim mesajını. Ordu ve askerlere gerek olmadan sana bağımsızlığını vereceğim. Yani aslında senin şu durumda çok bir desteğe, çok bir tavsiyeye, belki gönülden tavsiyelere ihtiyacın yok ya da birinin yardımına ihtiyacın yok. Zaten içten iyileşmen gerekiyor. İçini iyileştirmen, kalbin pas tutmuş olarak da çıktı. O paslanan durumları, duyguları artık her neyse arındırman gerekiyor. Biraz sende başlayıp sende biten durumlar var. Yine kutsal alan çıkmış bakın ermiş kartıyla. Sunak, dualar, mumlar, ilahi olanla iletişim kurun. Bu iletişim, bu bağ zayıflamış olabilir. Ondan dolayı da biraz yaralar canınızı yakıyor olabilir. Seni seviyorum kartı geldi. Şimdi yani seven insan bu şekilde davranır mı ya da bu acıları reva görür mü sevdiğine diye bir düşünce tarzı içerisinde olabilirsin. Çünkü kalp yaralanmış. Bu insandan beklemediğin şeyler görmüş gibisin. Olayınızı ortada bırakmış gibi. Yani bir netlik istiyorsun. Tarafını seçsin istiyorsun. Belki bir aşk üçgeni dedik. Orayı tekrar hatırlatalım. Arkadaşça arabulucular var. Tekrardan samimiyetine güvenecek, inanacak olabilirsin. Birazcık dediğim gibi bağımsızlık alanınızı korumanız gerekiyor bu durumda. Sonra zaten bu ilişki için güç kazanmış olacaksın. Bunu da söyleyelim. Havada kalan hiçbir şey olmuyor. Her şey netleşecek gibi. Uyumsuz taraflar, uyumsuzluk çıkaran karşı tarafsa ya da uyumsuz bir dönemden geçiyorsan daha dengede gidecek. Ya da dengeleri değiştireceğin, yapacağın hamlelerle dengeleri değiştireceğin bir ilişki hayatı yansımış buraya. Arınmanız lazım.
Daha bir kendinize dönmeniz lazım. Yani önce kendi kıymetini bilmen lazım. Kendini sevmen lazım. Kendinle barışık olman lazım. Böyle sanki sen işte o içsel alanını açtıkça bu insan bu tarafa doğru çekilecek. Yorumumuzu yaptık. Sizleri de yorumlara davet ediyorum. Çok sağlıklı, mutlu, güzel günler diliyorum. Hoşça kalın.